Atıyorum abi. Nasılsın abi?
İyi Allah aşkına. Sizler nasılsınız?
Çok şükür abi.
Afiyet olsun.
Ekmekler nasıl abi? İkişer mi yapayım?
Tek olsun, tek olsun ekmekler.
Tamam.
Hepsi tek olsun. Ee, limon, limon olmasın.
Abi soğanlı değil mi? Soğanlı.
Yok yok, sade mi yapayım yok.
Soğanı sorayım da limon olmasın salataya. Limon var mı?
Yok, limon katmıyoruz zaten.
Tamam, harika. Tamam, soğanlı.
Soğanlı.
Tamam abi.
Ne geziyorsun? Ekşi olmayacak. Sumak da mı?
Efendim.
Ya sumak da rahatsız ediyor da.
Tamam. Ne atalım peki?
Sadece şey, e, soğan.
Pul biber, tuz.
Maydanoz falan?
Olur. Olur, onlar olur. Ya ekşi şeyi var.
E, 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 eşki atmasın, sumak atma.
Midesi bulanıyor. Tamam. Diğerleri oluyor.
Pul biber. Hafiften pul biber atsın mı?
Olur olur. Pul biber oluyor.
Tamam.
Yine de danış da ablayı.
Gene az olsun da.
Belki belki o da o da rahatsız eder belki.
Pul biber de olmasın ya.
Bir tuz atayım o zaman.
He, tuz, tuz, soğan, domates, maydanoz.
Tamam.
Teyzem limonu yiyince, ekşi şeyler yiyince midesi rahatsız oluyor.
O, o zaman şey var abi, kas, gastrit var.
Ga e, galiba.
O, ben de mesela portakalı yiyeyim. Yediğim zaman tam bak.
Evet.
Mandalina yiyorum. Allah Allah. Da o portakalı dalından kopardayım, kopardayım, soyayım. Hiçbir şey yapmıyor ama manavdan alayım, şeyden alayım.
Eyvah.
Yediğim zaman Allah.
Allah Allah.
Vallahi.
Acayip.
Acı biber de katmayalım o zaman.
Acı da katmıyor. Yok, acı hiç katmayın zaten. Hiçbirinde olmasın acı. Bibere gerek yok.
Aynen. O, o gastrit şey yapıyor hemen. O, eski, eski hemen, hemen, hemen tetikliyor.
Tahammülü.
Araba, golf. Golf.
Teyzem ya.
Ha. Yüksek
Çift, çift kayıt yapıyorsun.
Bu kimin? Benim. Hı. Kayıt dışı. Yurt dışı, kayıt dışı.
Tamam, sonuçta aldın yani iPhone.
Ama bu da var. Vazgeçmedim.
Yakalandın iPhone'la.
Bu bizim altıncı videomuz ama hemen değil mi?
Evet.
Altı mı oldu, yedi mi oldu?
Hatırlamıyorum vallahi, çok oldu.
Bayağı zaman oldu ya. Kaç yıl oldu? iki üç yıl önce herhalde.
Kısa videolar da çektim daha, daha sonra.
Ha, çektin mi?
Tabii tabii.
Çekti canım, bayağı bir çekti yani.
Vallahi ellerinize sağlık. Biz çok eee, seviyoruz yani.
Allah razı olsun. Elimizden geldiği kadar titiz davranmaya çalışıyoruz. Kasabımız da belli zaten. Caminin orada. Altın et var.
Buradan yakın mı buraya?
Hemen şu caminin sağına döndüğü var ya, onun içi.
Hmm. Doğru
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin abi.
Abi hoş geldin.
Ne kadar?
Armada Life sitesi nerede acaba burada?
Efendim?
Armada Light.
Armada Life mı? Life mı?
Armada.
He.
İleride abicim.
İleride mi?
Evet. İleride orada market var. Markete sor gösterirler hemen.
Ama çok armada var.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hangisi acaba?
Armada Life diyor.
Life ya Life mı okuyamıyoruz yabancı ya dayı. Sıra bir taziyeye geldim, yabancıyım ben de.
Yaz.
Ya, Yaşar Doğan Armada Love.
Armada
Love.
Armada bu buradan değil de daha bir ileriye dönmemiz lazım.
Buradan şey mi dönüyor, sağ mı dönüyor?
Sağa döneceğiz abi buradan.
Dürümün ne kadar oldu Erol amcam?
yüz lira abi.
Şey nerede? Harita?
Hala yüz lira, zam yok.
Harita yok ya bende ya.
Eline emeğine sağlık.
Bizde zam yok.